O yüce peygambere intisap iki. Dünden devam diyoruz. Yazı başlığı altındaki seri sohbetimizi detaylandırıyoruz. Ve diyoruz ki kainatın tek efendisi ve öncüsü var. O da yüceler yücesi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ona intisap etmek şereflerin en üstünüdür, onurdur ve tabii ki insanoğlu için en kutsal ulvi zenginliktir. Aksi düşünülemez. Şayet aksini düşünen ya da meyil eden varsa mertebesi ne olursa olsun, makam, mevki, yaşam, maddi zenginliği hangi ölçüde bulunursa bulunsun, velev ki dünya saltanatına sahip olsun, onun makamı ve gideceği yer illaki esfeli safilindir. Mevcut fani dünyada en aşağılık, en çukur, en dip, pisliğin ve çöplüğün ta kendisidir. İnananların nezdinde yüzüne tükürülendir. Ebedi dünyadaysa, yani ahirette o kişinin yeri cehennemin en derin ateş çukurudur. Çünkü insan olma vasfına sahip olmadığı gibi kulluk görevini de ifa eden değildir. Demem o ki, insanlık için kurtuluş çaresi ve reçetesi o yüce İslam peygamberine intisap etmektir. Peygamberin rehberliğinde Kur'an-ı Kerim'in de hükümleri doğrultusunda insanoğlunun günlük hayat akışını dizayn etmesi gerekir. Emirlerine riayet, yasaklarına da uymak en büyük vazife olmalıdır. Çünkü onlara intisapta insani, vicdani ve rahmani tüm yaşam karakteri mevcuttur. Beşeri rejimlerde ve sistemlerde bu yoktur. Ruhları maddiyatı önemsiyor. İşte yer küresinin son asırlardaki hali durumuna bakalım. Nice çağdaş firavunların, boş kafalı nemrutların ve tağuti düzenlerin boş heykelleri insanlara ve insanlığa karşı ne tür vahşetler ve zulümlerde bulunduğu aşikardır. Huzur, istikrar, sulh, sevgi, saygı, insani yüceliklerin zerresi vaki değil. Hep ifade ediyorum. İnsanlığa bu sahte makyajlı hayatı dayatan rejimler ve sistemler her kimden gelirse gelsin özünde beşeri hükümler var ve öyle uygulanıyorsa ruhu şeytanidir, deccale yöneliktir, küfürdür ve tağutidir. İşte bu hakikat karşısında bizi biz ve ümmet eden yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ruhuna sarılmamız gerekir. Hükümlerine ve yasaklarına uyduğumuz sürece sulhun ve insanlığın mabedi oluruz. Aksi takdirde vahşileşiriz ve dünya emtiyası üzerine birbirimize düşman kesiliriz.
Katliamlarda, cinayetlerde, kan dökmelerde terör ve şiddet, insanlık dışı muameleler mukadder bir hale gelir. Nitekim hali alem orta yerde, günlük yaşam içerisinde tüm bunları yaşıyoruz. İşte Diyarbakır'da son bir hafta içerisinde yaşananlar. Dünya emtiyası için tavuk keser misali insanlar birbirlerini katlediyor. on bir insan kaybettik bir hafta içerisinde. Komşu komşuyu, kuzen kuzeni, baba kardeşini, evlat babasını gözünü kırpmadan öldürüyor. Bir de türeyen arazi mafyaları her zaman iş başında ortalığı karıştırıyor, fitne, fesat unsurları ortaya çıkıyor ki öldüren öldürene, ölen ölene. Biri toprağın altına, diğeri demir parmaklıkların arkasında zindanlara. Bir parça dünya emtiyası için ailelerin hayatları darmadağın oluyor, İnsanlar da derbeder. Aileler arasında oluşan ebedi düşmanlıklar. Bila istisna hepsinin özünde çağdaş bir cahiliyet vardır. İşte tüm bunlar çağdaş cahilliğin en barizi ve dik alasıdır. Ümmet şiarını nasıl terk ettiğimizin de göstergesidir. Onun için toplum olarak kendimize çeki düzen vermemiz gerekir. Herkes aklını başına almalıdır. Eğer ki bunu sağlamazsak huzur olmaz, barış olmaz, kardeşlik olmaz, fedakarlık hiç olmaz. Acizane tavsiyemiz, Müslüman bir toplum olarak Kur'an-ı Kerim gölgesinde yaşamak gerekir. Onun çizgisinden çıkmamak gerekir. Çünkü kırmızı çizgisi orta yerde. Helali helal, haramı haram bilmek gerekir. Bilmeliyiz ki barış ve sulh toplum arasında Allah'ın emriyle kamil olabilir. Tam tersine o emri ilahiden muhalif hareket edilirse hem kendi hayatını hem karşı tarafın hayatını zindana çevirir. Ne olur sistemlerin getirdiği vurgun, rüşvet, tarafgirlik, aileleri, aşiretleri birbirine düşürme hareketine yer vermeyelim, yol açmayalım. Tabiri caizse eli kulağında. Rüşvetçi kim olursa olsun böyle şeyleri bekliyor. Vurguncu kim olursa olsun böyle sahipsiz bir varlığa el koyma, üzerine oturup yemek haleti ruhiyesi söz konusu oluyor. Ki toplum bundan yara alıyor ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Bu itibarla diyoruz ki, insan cibiliyetine yakışır bir tavır takınmak lazım. Aksi takdirde vahşetin içine düşmekten kimse kendini kurtaramaz.
Ezeli düşmanlık, ebedi kin ve nefret aileler arasında daha fazla düşmanlık yaratır, kin ve nefreti körükler. Rabbimiz diyor ki, Kur'an-ı Kerim'in ipine sımsıkı sarılın. Dünya emtiyası için, dünya serveti için birbirinize düşmeyin, düşmanlık yapmayın. Her şeyden evvel toplum olarak Müslümanız. İslam'ın kırmızı çizgilerini aşmamamız gerekir. Barış ve kardeşliği elimizden kaçırmayalım. Helalimizi helal, haramımızı da haram olarak bilelim ki kimse diğer arkadaşının hakkına, hukukuna tecavüz etmesin. Çünkü hak tanımayan, helal haramı bilmeyen insanlar elbette ki hakkı da hukuku da tanımazlar. Bu itibarla bize göre her şeyden evvel inançlı bir toplum olarak dinimizin, inancımızın gereği neyse onu yapmak zorundayız. Aksi takdirde yönümüzü şaşırır dururuz. Barış ve kardeşlik fırsatını kaçırmış oluruz. Vesselam. En derin saygı ve sevgilerimle.